Şekilde ABC ikizkenar dik üçgen. O halde açılarımızın ölçüleri 45'er derece. Burada B köşesi AD doğrusu boyunca katlamış. Katlanan bölgeyi tekrar açalım. CD'yi uzattık bakın. A'dan birleştirirsek bunların kesiştiği nokta B noktası. Bu durumda K çizgisi AD simetri eksenidir. Açıortay. B noktası B üssü noktasına geldiyse DB DB üssüne, AB de AB üssüne eşit olur. Ve B köşesi dik olduğunda buradaki bakın B üssü köşesi de dik olur. O halde C açısı 45 ise 90, 45'ten 45 yani B üssü CD üçgeni yine ikizkenar dik üçgen oldu. Bu uzunluğa A dersek bakın burası A. O halde bakın burası da yine A oldu. 90'ın karşısı 45'lerin karşısının kök 2 katı olduğundan burası A kök 2. İkizkenar dik üçgende dik kenarlar eşit. BC A artı A kök 2 ise o halde AB uzunluğu burası da A artı A kök 2'dir. Bu durumda ABC üçgen alanı dik kenarlar çarpımının yarısı A artı A kök 2 çarpı diğer kenarda bakın aynısı A artı A kök 2 çarpımının yarısı bölü B üssü CD'de yine ikizkenar dik üçgen, o halde dik kenarlar çarpımının yarısı A çarpı A bölü 2. Dikkat edilirse buradan bakın ikiler gitti. A parantezini alırsak kök 2 artı 1 çarpı yine A parantezini aldık bakın kök 2 artı 1. Payda da dikkat edilirse A kare var. A çarpı A A kare, bakın bunlar birbirini sadeleştirirse kök 2 artı 1'in karesi kaldığını görüyoruz. Bu da birincinin karesi, kök 2'nin karesi 2 artı çarpımların 2 katı 2 kök 2 artı ikincinin karesi 1. Dikkat edilirsek 3 artı 2 kök 2 olduğunu görürüz. Cevap D seçeneği. Sorumuzda ABC üçgenin alanı isteniyor. DEF açısıyla BFE açısı 90'ar derece. O halde burada paralellik vardır Z kuralına. Bu açıların ölçüleri birbirine eşit olabilir. ED ve BC paralelse temel benzerlikten BC uzunluğunu bulalım. AB'nin AC oranı yani A bölü 3A eşittir taban oranı ED uzunluğu 5 bölü BC. Buradan A'lar sadeleşirse BC 15 olur. Bakın burası 15. Aynı şekilde yüksekliği çizelim. A köşesinde yükseklik çizersek bu noktaya H, bakın bu noktaya da K diyelim. Yöndeşlikten AKD açısı yine 90 olur. Bu durumda EFHK bir dikdörtgen, burası 12. Paralel doğrular orantılı böleceğinden AK'nın KH oranı yani 12 oranı eşittir AD'nin DC oranı. A bölü 2A 1 bölü 2 ise AK da buradan 6 olur. Burası da 6. Bu durumda üçgenimizin tabanı BC 15, yükseklik ise 12, 6 daha 18. Çarpımların yarısı bize alanı verecektir. Bakın burası 9. 15 çarpı 9'dan 135. Cevap B seçeneği.
Sorumuzda EBDF dörtgenin alanı isteniyor. Burada A ve C köşelerini birleştirelim. Oluşan ABC üçgeninde CE ve AD'nin kenar ortaylar olduğunu görüyoruz. İki tane kenar ortay varsa kenar ortayların kesiştiği F noktası bu üçgenin ağırlık merkezi. Bu durumda diğer kenar ortayı çizersek bakın B'den çizdiğimizde ağırlık merkezinden geçip indiği kenarı yine iki eşit parçaya ayırır. 3 tane kenar ortayı çizdiğimde üçgen alanı 6 eşit parçaya ayırır. Yani S dersek bakın bunların her birisi S. Bu durumda tüm alan 6S. Dik üçgen alanı dik kenarlar çarpımının yarısıdır. Yani 12 çarpı 14 bölü 2. Sadeleşti bakın burası 6. 6'lar da sadeleşti. S bu durumda 14. EBDF alanı ise 2S. S 14 ise 28 eşittir. Cevap A seçeneği. Şekildeki ABC üçgeninin A köşesi BD doğrusu boyunca katlanıyor. Bu durumda BD çizgisi, katlama çizgisi simetri eksenimizdir. Açıortay. A noktası A üssü noktasına gelirse BA, BA üssüne, DA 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 üssüne eşit olur. O halde burası 6. Bakın burada 6. 9 ise buraya 3 kaldı. 120 ise bu açıların her biri de 60'ar derece. Bu durumda BDC üçgenine bakarsak şekil 2'de DA üssü doğrusu tabanı 6'ya 3 yani 2'ye 1 oranında bölmüş. D köşesi ortak olduğundan yükseklik eşit alan oranı taban oranıdır. 3 tabanı A alan düşerse 6 tabanı 2A düşer. ABD ile BA, BD A üssü üçgenleri simetrik eş üçgenler olduğundan o halde A üssü BD alanı 2A ise bakın burası da 2A. Yani tüm alan bu durumda 5A oldu. Şekil 1'deki üçgen alanından sinüsten bakın. ABC üçgen alanı bulalım. 1 bölü 2 çarpı kenarlar 6'ya 9 aradaki açının sinüsü. Sinüs 120. Bu durumda 5A eşittir. Sadeleştirdik burayı bakın 3. 3 kere 9 27 çarpı sinüs 120'de kök 3 bölü 2. Bu durumda A'nın 27 kök 3 bölü 10'a eşit olduğunu görürüz. Bizden ise A üssü CD alanı yani A'nın istendiğini görüyoruz. 27 kök 3 bölü 10 cevap A seçeneği.